Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapacağız?
Muzlu yoğurt.
Muzlu yoğurt yapacağız. Şimdi ezdik biz. Normalde ezmiş gibi yaptık ama daha ezmedik. Şimdi ezmeye başladık.
Tamam. Şimdi yoğurt koyacağız.
Tamam, bunu ezdik şimdi. Şimdi yoğurt lazım arkadaşlar bize. Şu an yoğurt alacağız şimdi. Anne bak. Anne. Anne bak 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 bak. O çok, çok değilmiş. Beş ve şey bu. Evet arkadaşlar, koyduk. Böyle mi yapacağız anne?
Evet.
Arkadaşlar şimdi böyle yapıyoruz. Karıştır karıştır karıştır. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırdık karıştırdık karıştırdık.
Tatlandırmak için de bal koyacağız da.
Bir de bal koyacağız.
Tatlandırmak için.
Tatlandırmak için arkadaşlar. Şimdi bana ver anne. Ben bal koyayım. Azıcık mı?
Evet.
Ay, p, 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 p. P, p. Arkadaşlar koyduk şimdi balımızı. Herkes bunu yaparken karıştır, karıştır, karıştırın. Karıştırın, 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 karıştırın. Karıştırın. Bizim videomuzu izlerler mi?
Güzel. Yatmadan önce bunu yiyin.
İlk önce bunu atmadan yiyin.
Yatmadan, uyumadan.
Uyumadan, yatmadan arkadaşlar bunu yiyorsunuz.
Sonra güçleniyorsunuz.
Sonra güçleniyorsunuz arkadaşlar. Şimdi
Videomuzun sonuna geldik.
videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Tadına bakalım.
Evet, anla bakalım. Değişik ama kötü.
Güzel, çok güzeldi.
Çok güzel arkadaşlar.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.